Leo ve Tony bir çete için infazcı olarak çalışan iki sıkı dosttu.
Bunu yapabileceğime inanmıyor musun?
Leo, küçük infazcısı Tony'yi bol dayaklı tekniğini biraz da olsa yumuşatmak adına kanatları altına almış olan esas adamdı.
İlk vuruşunuzu yaparsınız. Sonra onlar sizi aralarına alırlar. Daha sonra kendi ekibinizi kurarsınız. İlerledikçe öğrenirler. Öyle karşıdan gelip adamı alıp dövemezsiniz. İşler artık böyle yürümüyor. Eğer yaparsanız sizin adınız da öldürülecekler listesine eklenir.
Bugün mevzu biraz kişiseldi. Vito, Fedler tarafından yakalanmış olan eski bir çete üyesiydi. Anlaşmaya vardıktan sonra Leo ve ekibinin geri kalanını alaşağı etmeye hazır olduğu söyleniyordu.
Gitmeliyiz. Arabasına doğru ilerliyor.
İki katil silahlarına susturucularını taktılar ve işlerine gittiler. Leo ateş etti. Ama Tony bu şansa sahip olamadı.
İkimiz nasıl da onu kaçırabiliriz? Tony! Tony! Tony ne oldu sana?
Leo, Fedler'in muhbirin arabasına kurşun geçirmez cam yaptırdığını bilmiyordu. Susturucu Leo'nun kurşununu ön camdan sekerek Tony'nin boynuna gelecek şekilde yavaşlatmaya yetmişti.
Sekmeler birçok değişkene bağlı olarak oluşabilir. Mesela ilerleyen kurşunun yüzeye olan açısı, kurşunun hızı ve yüzeyin kendisinin özellikleri.
Kurşun Tony'nin şah damarını bulmuştu ve saniyeler içinde kanaması başladı. Tony esas adam olmayı umut eden genç bir infazcıydı.
Bunu yapabileceğime inanmıyor musun?
Ama sonra partnerinin kurşunu kötü sekti ve Tony artık sonsuza kadar alt tabakada olacak.
Ölmenin Yolu yüz yetmiş sekiz. Ölen Delikanlı.